Nahl 69. Ayet. Yakruşu butuniha şerabun muhtelifun elvanuhu fihi şifaun linnas. Türkçe okunuş. Onların karınlarından renkleri çeşitli bir içecek çıkar. Onda insanlar için şifa vardır. Açıklama. Bal, Kur'an'da açıkça şifa olarak geçen tek gıdadır. Bağışıklığı güçlendirir, yaraları iyileştirir, mideyi korur. Rahman 11. Ayet. Fiha fevakihu ven nahlu zatul ekmam. Türkçe okunuş. Orada meyveler ve tomurcuklu hurma ağaçları vardır. Açıklama. Hurma enerji verir, kansızlığa iyi gelir, doğumu kolaylaştırır, bağırsakları çalıştırır. Tin 1. Ayet. Tine ve zeytun. Türkçe okunuş. İncire ve zeytine andolsun. Açıklama. Zeytin kalbi korur, damarları temizler, beyni güçlendirir, bağışıklığı artırır. Nahl 11. Ayet. Yumbitü lekum bihiz zera ve zeytune ve nahla ve lanabe. Türkçe okunuş. Onunla sizin için ekin, zeytin, hurma ve üzüm bitirir. Açıklama. Üzüm kan yapar, kalbi güçlendirir, sindirimi düzenler, enerji verir. Rahman 68. Ayet. Fiha fevakihu ven nahlu ve rumman. Türkçe okunuş. Orada meyveler, hurma ve nar vardır. Açıklama. Nar bağışıklığı güçlendirir, iltihap önleyicidir, mide ve kalbe faydalıdır. Tin 1. Ayet. Tine ve zeytun. Türkçe okunuş. İncire ve zeytine andolsun. Açıklama. İncir kabızlığa iyi gelir, kemikleri güçlendirir, vücuda enerji verir. Bakara 61. Ayet. Udulena rabbeke yuhric lena mimma tunvitul ardu bakliha ve kısayha ve fumiha ve adasiha ve basaliha. Türkçe okunuş. Rabbine dua et de bize yerin bitirdiklerinden sebze, salatalık, sarımsak, mercimek ve soğan çıkarsın. Açıklama. Bu gıdalar bağışıklığı güçlendirir, kalbi korur, kan yapar, mideyi rahatlatır. Saffat 146. Ayet. Ve enbetna aleyhi şecereten yaktin. Türkçe okunuş. Onun üzerine gölge yapacak kabak bitkisi bitirdik. Açıklama. Kabak mideyi rahatlatır, bağırsakları çalıştırır, toksinleri atar.